Evet, etkileyici bir sahne. Atmosferdeki beklenti, karşılaşmanın heyecanı.
Signore e signori, benvenuti all'incontro di oggi tra
Buralarda futbolun ne kadar önemli olduğunu gösteren tipik bir maç. Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış. Düdüğün sesini duyduk.
Araujo'dan sıkı çalışan bir savunmacı bulmak epey zor Gökhan. Hem çok hızlı hem de fiziksel açıdan güçlü.
Bunu özellikle de 2022'de İspanyol futbolunun en büyük maçında gördük.
Takımın 4 golünden birini attığı o maç. Tabii sonunda Madrid ekibi sezonu oldukça büyük bir puan farkıyla kazanmıştı.
13 puan değil mi?
Evet, yine de Araujo'dan bu süreçte sağlam bir darbe yemişlerdi.
Depara kalktı. Çok güzel oynadı. Gullit.
Karşı atak şansı. Zico topla buluştu. İlerlemeye devam ediyor. Lionel Messi içeri sürmeyi deneyebilir. Tam ortaya. Kaleci araya giriyor. Çok güzel okudu. Chiesa aradan gönderiyor. Müthiş bir çalım. Kıran kırana enfes bir mücadele. İki tarafında temkinli ilerlediği bir mücadele oluyor. Eto'o geçmeyi başardı. Tehlikeli bir pas. Alçaktan oynuyor. Thuram topu uzaklaştırmayı başarıyor. Andres Iniesta. Gullit. Top out'a çıkıyor. Davetkar bir top. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Şimdi top Zico'da. Top Lionel Messi'de. İlerlemenin yolunu buldu. Ortaya müdahale geldi. Köşe vuruşu kullanılacak.
Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Zico'dan orta. Topu uzaklaştırdı.
Sağ kanattan şimdiye kadar epey verim aldılar. Burayı rakibin zayıf noktası olarak belirledikleri açık. Denemeye devam edecekler. Evet, savunma için zorlu sorular ortaya çıkıyor.
Ve vurdu. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Rakibi büyük baskı altına aldılar. Müdahale hiç gecikmedi.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Chiesa. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Ve kendini yerde buluyor. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Faul, kolay bir karar. Çok güzel kurtardı.
İnanılmaz, inanılmaz refleksler. Mükemmel kalecilik. Herakles pas isabetliliği sorunları yaşıyor. Bu konuda bir an önce bir şeyler yapmaları gerek.
İyi denedi. Zamanlaması biraz hatalıydı.
Van de Ven. Zico. Drogba. Net ve isabetli paslar. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Hedefini bulamadı. Topu kapıyor. Yaya Toure. Guti'de top. Drogba. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Kaleciden başarısız bir atış. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Ve atakları şimdilik sona erdi. Ve müdahale geldi. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Can sıkıcı bir durum. Andres Iniesta. Eto'o. İyi oynadı. Van de Ven mücadeleden galip ayrılıyor. Federico Chiesa. Zico. Drogba. Evet, ölçüp biçip oynadı. Andres Iniesta. Samuel Eto'o.
Ci sarà un minuto di recupero.
Andres Iniesta. İsabetsiz bir pas. Federico Chiesa. Ve pasa müdahale geldi. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Ve ilk devre tamamlandı. Zaman zaman ağır ilerlediği oldu ama fena bir ilk yarı izlemedik. Artık yeni fikirlere şans vermek için iyi bir fırsat. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Özellikle de ileri uçtaki oyuncular için moral bozan bir yarı izledik. Bekledikleri topları bir türlü alamadılar.
Skor hala 0-0. İki takım da birbirine henüz bir üstünlük kurabilmiş değil.
Signore e signori, attenzione, un annuncio importante. Il papà del bambino che indossa una maglietta gialla è atteso all'area informazioni.
Attenzione, una sostituzione.
İkinci yarıya santra ile başlıyoruz.
İlk 45 dakikada umduğumuzu bulamadık. Büyük bir çaba sarf edilse de bitiricilik alanında zayıf bir performans sergilendi. Sahneye çıkıp sihirli bir dokunuş yapacak kahraman çıkmasını bekledik ama olmadı.
Pas yerini bulamadı. Tutacak birini arıyor. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Bu sefer bu kadar gelebildiler. İstediğini başaramadı. Samuel Eto'o. Vitinha. Zico. Federico Chiesa. Drogba. Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Guti. Suarez. Güzel bir pas geldi. Federico Chiesa kaleyi gördüğünde tereddüt etmiyor.
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
Hala 0-0. Bu maçın canlılık getirecek bir faktöre ihtiyacı olduğu kesin. Tüm savunma hamlelerinin içinden bitirebilecek mi? Zico! Zico! İnanılmaz bir gol Zico! Ve adrese teslim gönderiyor.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Soyunma odasında ne konuşuldu bilmiyoruz ama işe yaradığı kesin.
Ve müdahale geliyor. Vieira. Şimdi top Zico'da. Sola oynadı. Federico Chiesa. Pası kovalıyor. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Maçta 1-0'lık skor var. Bu sefer olmadı. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile.
Sostituzione di giocatori. Numero 18, numero 4, Messi.
Her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak.
Lasciano il campo per il numero 47, il numero 9, cambio di giocatori.
Phil Foden şimdi. Kurtulmayı başardı. Zorlu bir mücadele oldu. Yaya Toure alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Rafael Leao topla buluşuyor.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Hemen müdahale etti. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Sağa doğru. Marco Reus. Rafael Leao. Başarabilecek mi? Pas isabetsiz. Zico. Taç kullanılacak.
Sostituzione di giocatori. Numero 10, numero 11, Drogba, numero 37. Lasciano il campo per il numero 8, Gerrard, il numero 22, il numero 24. Attenzione, un cambio.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Seri paslaşmalar ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Suarez. Vitinha pası yakalamak istiyor. Vieira ve pasa müdahale geldi. Sağ kanada oynadı. Adeta şov yapıyor. Bitirebilir. Ah, direğe çarpıyor. Bu pozisyonu değerlendirmesi lazımdı.
Kazanmayı kendine görev edinmiş cidden.
Geçit vermiyorlar. Yüksekten bir top. Üstten yolluyor.
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada. Etkileyici bir baskı izliyoruz.
Artık süreyi doldurmaya oynuyorlar ve sürenin de neredeyse dolduğunu söyleyebiliriz. Maç süresi bitmek üzere. Enfes bir hamle.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
Aradan bir pas. Foden! Kaleciden mükemmel bir performans. Vitinha faulün hedefi oluyor. Suçunu biliyor. Sarı kart.
Ci saranno 3 minuti di recupero.
Yaratıcı bir pas deniyor. Ve müdahale geldi. Düdük çaldı. Faul. Evet, sarı kart geldi. Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Ve bitirdi. Oldukça gergin bir maçtı. Kazananı kaybedenden ayıran tek bir gol oldu.